Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda ne yapacağız? Dacia'nın rampa testini yapacağız arkadaşlar. Şuradan o dik rampaya doğru döneyim. Dacia rampada çekiyor mu, çekmiyor mu ona bir bakalım. Bana bunu söyleyen oldu. Ben çekmeyecektim Dacia'nın rampa testini de. Abi ne olur bir Dacia'nın rampa testini yap diyen oldu bayağı bir. Şimdi rampayı tırmanalım arkadaşlar. Evet, rampamız şu. Bayağı dik bu. Kamera açısından belki belli olmuyor da arkadaşlar. Bayağı dik bir rampa. Dacia rampa performansı iyi bir araba değil. Bu 70'lik 1.5 dCi 70'lik olan 2011 model. Bundan sonrakiler 90 beygire döndü arkadaşlar. Şimdi rampada duracağım. Şurada şöyle hafif şeyini alayım. Hah. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Vitesi vites kolu da şey. Bu araba çok dandik ya. Şuna bak, direksiyon falan soyuldu. Vites topuzu gitti. Neyse, biri aldım arkadaşlar. Şimdi ama öncesinde küçük bir ricam var. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bu videoyu da beğenmeyi unutmayın lütfen sonunda. Şimdi 70'lik 1.5 dCi Dacia'nın yokuş testini yapıyoruz. Başladım. Birinci vites kalktım. 2'ye aldım. 3'ü ister mi? İster. 3'e aldım. 3'ü yemeyecek bak. 7 la. 7 ama şeyi yok. Öyle pek tadı yok arkadaşlar yani, anlayacağınız üzere. Ya sonuçta bu araba öyle çok bir şey değil. Dacia'nın ilk versiyonu 2011'de, 2011 model bu. Ben bunu 2010 Aralık'ta aldım. İlk 70 beygirliklerdi bunlar. Sonra 90'a çıkartıldı. Torku da düşük bunun. 160 mı ne? Öyle bir torku var. O yüzden çekmiyor arkadaşlar. Çok iyi bir şeyi yok. Performansı yok. Yine de işte test testtir. Üçüncü viteste orayı zoraki tırmandı. Örneğin orada bir ne olsa diyelim. Multijet, dizel multijet olsun arkadaşlar 1.3. Bunun yerine o olsun, orayı tırma şey yapar. Yolar yani. Bak kendi arabam olmasına rağmen söylüyorum kötü yönünü. Bazı arkadaşlar beni şey yapıyorlar. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Öyle bir ufak rampa testi yapayım dedim Dacia ile. Çok isteyen vardı. Şimdi başka otomobil videolarında görüşürüz. Bu arada canlı yayınlara da katılmayı unutmayın arkadaşlar. Artık canlı yayın yapacağız. Hadi iyi günler.